Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. otuz Mart Cumartesi günü gündüz İzmir Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Cumartesi günü toplamda üç tane yerli yarış programı var. üç tane de yabancı yarış programı var. Oldukça kalabalık bir yarış programı. Tabi e, otuz bir Mart günü pazar günü seçimler nedeniyle yarışlar olmayacağından dolayı üç, üçe çıktı yerli yarış programı. Tabi biz bu üç yerli yarış programında kısaca yorumlayacağız. Bu arada akşam yabancı yarışlardan Dubai Meydan Hipodromu'nda da çok güzel yarışlar var. Grup birler var. Bol bol e, önemli yarışları var. Oraya da belki duruma göre söz vermeyelim ama yetiştirmeye çalışırız. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şimdi biz cumartesi İzmir'le başlayalım ilk videomuza. Bu arada tahminlere geçmeden önce videoyu, videoya beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Yine kanalımıza abone olup bize destek olursanız seviniriz. Çünkü çok ciddi bir e, çaba harcayarak tahminlerimizi hazırlıyoruz. Bu videoların e, öncesi, eklenmesi, editlenmesi oldukça zaman alıcı şeyler. Yani bilginiz olsun. O yüzden sizlerden sadece bir beğeni ve en kötü ihtimalle rica ediyoruz. Gelelim biz İzmir yarışlarına. dokuz yarış var. Birinci koşuyla başlıyoruz. Birinci koşu birinci altılı saat on üç otuzda başlayacak. Şart dört dişlere ait üç yaşlı İngilizlerin bin altı yüz kum yarışı. Burada sizlere önereceğim ilk safkan dört numaralı Pineal Code. Demirhan Yılmaz Ekürisi'nin safkanı Mustafa Çiçek de burada birinci atımız. Rakip olarak iki isim görüyorum. altı numaralı Queen of Happiness ve ekürlerden bir numaralı Stay Happy. Bu safkanlar yeterli olacaktır. dört altı bir diyoruz birinci koşu için. Çok fazla detaya girmeyeceğiz. Zaten kalabalık bir program var. İkinci koşuyla devam edelim. Şart üç bir yarış. dört yukarı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Burada ise favorimiz üç numaralı Algoritma Muhammed Bir Bilgin'le. İki tane rakibi var bize göre, dört numaralı Ayvalık Ateşi ve bir numaralı Dipman. Sıralama üç dört bir şeklinde ikinci koşuda. Üçüncü koşu şart beş bir yarış bin altı yüz kumda düzenlenecek. Yedili plase için ve birinci altından üçüncü ayağı için bankomuz burada geliyor. üç numaralı Neverland Mehmet Kaya idaresinde e, kazanmasını bekliyoruz. Zaten en ciddi rakibi de bir numaralı Balkıtay gibi gözüküyor. Biz üç numarayı tek olarak tutuyoruz üçüncü koşuda. Dördüncü koşuda ikinci altılı başlayacak. Saat on beş itibariyle handikap on beş bin iki yüz metrelik çim pistte üç yaşlı İngilizlerin yarışı. E, malum e, İzmir'de çimde yapılabilir diye düşünüyorum artık yarışlar.
Burada tabii bir numaralı Patrick Wilding hemen ilk dikkat çeken isim. Hem çim pist performansı yüksek bir isim. Buradaki koşan isimler içerisinde ilk atımızdır. Rakip olarak iki numaralı Chiquita, yedi numaralı King Uğur dikkat çekiyor. Düzeltiyorum. altı numaralı King Uğur dikkat çekiyor. Onun dışında sürpriz anlamında yedi numaralı Charmander, on iki numaralı Nihat Can da yine burada es geçilmemesi gereken isimler. Sıralamayı toparlayacak olursak bir, iki, altı ön planda, yedi ve on iki daha sonra. bir, iki, altı ön planda, yedi ve on iki daha sonra. Bu arada yedi ve on iki Torok yavruları, dolayısıyla İzmir çiminde iyi koşmalarını beklerim ikisinden de. İkisi de ilk defa çime çıkacak. Daha önce kum pistte koşmuşlardı. Şöyle on iki numarayı da gösterelim. Yani kumu çimi yadırgamayacaklardır diye düşünüyorum. Torok yavruları olması sebebiyle. Toparlayalım. bir, iki, altı, yedi, on iki ilk ayaktaki sıralama. Beşinci koşuya geldik. üç yaşlı İngilizlerin Maiden bin iki yüz metrelik yarışında favorimiz dört numaralı mister Fire. Rakibi iki numaralı Devil Storm. Daha sonra bir numaralı Charmelon ve on iki numaralı Night Fever diyoruz. Burada sıralama dört, iki, bir, on iki. dört, iki, bir, on iki. Altıncı koşu önemli bir yarış. Grup üç standartında üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz çime çıkıyor. Günün en yüksek ikram yarış, yarışı, aynı zamanda Gazi koşusu öncesinde de e, handikap puanı toplama açısından önemli bir yarış. E, bu koşunun muadili diyebileceğimiz, yani benzeri diyebileceğimiz yarışta Adana'da Tendürek koşusu olarak birkaç gün önce koşulmuştu. Şimdi o yarışın İzmir versiyonu gibi düşünebiliriz Tendürek'in. E, Tendürek koşusunun İzmir versiyonu da Fevzi Lütfü Karaosmanoğlu koşusu olarak her yıl geleneksel olarak yapılıyor. Bu koşulardan da yine önemli safkanlar hep çıkmıştır her zaman. Değerli safkanlar çıkmıştır. Burada da favorimiz üç tane isim var. üç tane ismi tutuyoruz. beş numaralı Hertan Fest'le başlayacağım ben burada. Daha sonra yedi numaralı My Boy Tomo ve sekiz numaralı Ride the Lightning. Yani dört, yedi, sekiz bizim için, toparlıyorum, beş, yedi, sekiz bizim için yeterli. dört ile beş ekürü zaten fark etmiyor. beş, yedi, sekiz diyoruz bu koşu için.
Yedinci koşu yine günün önemli yarışlarından biri. Kısa vadede dokuz Sadık Giz koşusu bin altı yüz kum dört atlı bir yarış. Tabii ki burada üç numaralı Warden Cliff hakkında fazla söze gerek yok. Mehmet Kaya ile oldukça iyi bir form yakaladılar. Kazanmalarını yeniden bekleriz. Tekimizdir. E, muhtemelen de bir sıfır beşe koşabilir. Dragon Pulse tabii ki en ciddi rakibi olacaktır. Ama ikincilikte kalacağını düşünüyoruz. O yüzden üç numara banko ikinci altılar için. sekizinci koşu handikap on altı dört yukarı Araplar iki bin metre mesafeli bir yarış. E burası da handikap on altı olduğu için biraz sürpriz anlamında dikkat edilmesi gereken bir yarış. on iki numaralı Güneş Kral'la başlıyoruz. on bir numaralı Fermander diyoruz. Onun dışında dokuz numaralı Bizim, sekiz numaralı Hattuşa ve yedi numaralı Ahmet Ali de çok daha sürprizde bulunabilir. Zor bir yarış bu koşu. on iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi diyoruz sıralamamız. Son koşu meydan üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyor. üç at vereceğiz. dört numaralı ekürlerden Mega Vela ile başlıyoruz Mehmet Kaya idaresinde. Normal şartlarda kazanmasını beklerim ama yine de iki tane isim yazdık yanına. on bir numaralı Monpai ve on numara Melek Ağa rakip olabilir. dört, on bir, on son koşudaki sıralamamız. Böylece İzmir'deki dokuz koşu sizler için kısaca yorumlamış olduk. Bu videonun arkasından İstanbul ve Adana tahminlerimiz de olacaktır. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Son karar her zaman olduğu gibi sizlerin. Ee, bizler videoları malum yirmi dört saat önceden kendi düşüncelerimize göre bir paylaşıyoruz. Yarış saati yaklaştığında bizler de ufak tefek değişiklikler yapıyoruz aldığımız bilgilere göre. O yüzden sizler de mutlaka kendi tuttuğunuz atları ön planda her zaman tutunuz. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekler. Herkese bol şanslar dileriz.